Emlak vergisinden muaf olanlar da var. Emlak vergisinden muaf olanlar kimler? Şehit yakınları, gaziler ve onların yakınları, engelliler, engelli raporu olanlar, hiçbir geliri olmadığını ispat eden mülkü var ama artık gelirden mahrum kalmış. Dolayısıyla bu insanlar, bu mükellefler emlak vergisinden muaflar. Bir de emekli olup tek evi olanlar. Emekliyseniz ve tek eviniz varsa, 200 metrekarenin altında eviniz varsa vergiden muaf. Belediyelere emekli olduğunuz halde emlak vergisi ödemişseniz bunu da geriye dönük alabilirsiniz. 5 yıllık geriye dönük emlak verginizin iade edilmesi için belediyeye yazı yazabilirsiniz. Bu arada 2026'dan itibaren değerli konut vergisi ödeyeceksiniz. 15 milyon lirayı geçen tutarlar 15 milyon 1 liradan itibaren 15 milyon lirası emlak vergisi olarak belediyeye yatırılacak. 15 milyon liradan yukarısı olan kısım, örneğin 40 milyonluk eviniz var. 25 milyonluk kısmın ayrıca hesaplanıyor. Onu da gelir dairesine, yani vergi dairesine, maliyeye yatıracaksınız.